Pantolonları çok sevdim.
Yumuşacık keten.
Aşırı güzel yazlık. Evet, burası kırk T L. Tişörtler var. Annem burada sohbete daldı. <laughs> Yalnız bunun yakası çok güzelmiş. Mudo'ymuş bu arada. Aa, ne tatlı.
kırk lira her şey.
Renkler. Bunları beğendi annem. Bunlar erkek için de olur değil mi?
Bunlar evet kadın.
Kadın için de olur.
Ama
Tek rakibim Lady Gaga. Evet, İrem'in kanalına abone olun.
<laughs>
ben ne diyeceğimi de bilmiyorum artık.
Bilmiyorum artık. Tabii dokuz ay olmuş çekmeyeli.
Ben, ben kameralara yabancılaştım artık, utanıyorum.
Yabancı <laughs> göremiyorum. <laughs> Utanıyorum, gözlükle dolaşıyorum.
<laughs> Utanıyorum orada.
<laughs> Selam herkese, ben İrem Turhaner ve sonunda nihayet annemi yakaladım ve geldik. dokuz ay sonunda pazar gezmesi yapacağız, hem de salı pazarını gezeceğiz.
O kadar mı? Bizi kıskandırdın, kıskandırdın, pazarlara gittin.
Annem hep gelmek istedi pazarlara ama bir türlü ayarlayamadık. Havalar soğuktu, annem çalışıyordu falan filan.
Pandemi var dedin, gelme dedin, sen hasta olursun dedin.
Evet, hasta olursun dedim.
Sonra hep birlikte olduk, kurtardık neyse.
Kalabalıkta. <laughs> Annem bir buçuk ay önce falan oldu. Babam da herhalde o zamanlar oldu.
Baban olmadı galiba.
Çok an... A- <laughs>
O bir tek o yırttı. Maske takmayan kişi olarak, en korunmayan kişi olarak galiba baban olmadı, biz olduk.
Ama ondan sana geçmedi mi? Sanki öyle gibiydi.
Yani o hafif bir şey, bir hapşırık halindeydi. Grip zannettim. Sonra bir baktım ben hastayım. Ben de gripim zannediyorum.
Ertesi gün annem.
Sonra set için test dediler. Hadi bakalım, teste gittim karlı günde. Akşama Ankara'dan bir <laughs> telefon. Allah Allah dedim, bunu Ankara'dan arıyorlar işte şey için.
Niye Ankara'da? Ha, sonuçlar için mi?
Hmm, evet. Hanımefendi pozitifsiniz deyince sen ne karışıyorsun dedim.
Ben de ben de bir hafta önce oldum.
Sensin pozitif dedim kadına.
<laughs> Hadi gidelim yavaş yavaş.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Ben de bir, bir hafta önce oldum. O yüzden birazcık aksadı videolar hatta. yedi sekiz gün oldu video koymayalı. Ben haftada üç koyuyordum en son. O yüzden böyle oldu. Çok konuştuk bence şimdi.
Maalesef. Evet.
Artık kurcalamaya, pazarı deşmeye.
Selamlar bu arada.
<laughs>
Hadi alışacağım inşallah yine kameraya.
Alıştın alıştın, benden iyisin.
<laughs> Diyorsun.
Gayet güzel konuşuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim yavrum.
Haydi başlıyoruz. Evet, pazarımıza giriş yapıyoruz. Fikirtepe tarafından girdik. Bakalım nereden gidelim?
Ben bilmiyorum, sen buraların uzmanısın.
Ben biliyorum. <laughs> Şöyle gidelim. Burada taytlar var, altmış T L. Erkek tişörtleri.
Gözlüğümü.
Şöyle güzel montlar buldu annem. Babam için baktı. iki yüz altmış T L'ymiş. Güzel erkek tezgahları da bulabilirsiniz. Burası elli T L'ydi. Ben önceden buradan mavi bir sivit almıştım, hatırlarsınız. Daha yeni aldı çünkü. Burası yetmiş beş T L olmuş ama çok güzel parçalar buldum. Şu mesela etek. Şu pantolonları çok sevdim.
Yumuşacık keten.
Aşırı güzel yazlık. yetmiş beş lira.
Çok güzel. O keten değil, kanvas.
Kanvas bu daha ince.
Bunlar da kanvas keten, daha ince.
Şöyle lastikli yetmiş beş liraya gayet uygun. Şöyle paçalar.
Hmm.
Sonra şöyle biraz polyester. <laughs> Polyester pek sevmiyoruz ama.
Polyester almıyoruz.
Sevmiyoruz ama.
Aynen.
Şunu çok sevdik annemin yine yeşil takıntına.
Pastel.
<laughs>
Evet. Yeşil ama pastellere de bu arada dandım ben.
Pastel tonu. Tam yazdık.
Hı hı.
O, o yüzden üşümüyoruz.
Hareket halindeyim. Asla üşümüyorum. Maskeyi çıkarasım var. Ben korona oldum nasıl olmaz?
<laughs>
Bir daha olmaz bir şey.
Hadi dur gösteriyordum, hızlı hızlı çektin. otuz beş T L buralar.
Tamam kanka. Ah bak bak.
Heh, senlik bir sivit anne bak.
Ama içi polar. Ben bunu giyer miyim?
İçi polar sevmiyoruz.
Giymem.
Ben alıyorum bazen de annem hiç sevmiyor. Bir de şöyle. Yazlıklar gelmiş artık. Keten falan.
Bak oje sürdüm bak. Akşam oje sürdüm bak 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 bak.
Annem kendi nail art yapmış.
Papatya.
<laughs> Ben de buradaki stickerlardan almıştım hatırlarsınız. Beşiktaş, ay buradan.
Cicili bicili tırnaklar.
Onları. Evet, burası kırk T L. Tişörtler var. Annem burada sohbete daldı. <laughs>
İrem şunun renginin güzelliğine gel.
Sen bir ara bu pembelere çok bayılıyordun.
Çok istiyordum ve hiçbir şey alamadım.
Aldın be birkaç bir şey.
Aldın mı? Pembe bir şeyim yok ki benim hala.
Aldın.
Hadi o kısa kollu penye aldım.
Yazlık yok herhalde. Yok, çok kötü be bu. Yazılar mazılar.
Ya kötü de olsun pembe ya.
Rengini beğendim.
Pembe gönlüm sende.
Ben de bu sene pembelendim gerçi.
İrem beraber mi? Aa ne tatlı bak.
Bak yeşil buldu yine.
Yeşil buldum yine.
<laughs> Yeşil bulunca yine tatlı. <laughs> Yalnız bunun yakası çok güzelmiş.
Kesinlikle tatlı.
Mudo'ymuş bu arada. Annem yine yeşil buldu.
Ya bunların hepsi Mudo galiba.
Mudo olabilir. İhraç fazlası.
Ama çok güzel ki yeşil. Bak yeşili bununla giyerim.
Her şeyle uyduruyor.
Krem pantolonumla giyerim. Yine yeşili yeşil.
Baş... Ama hep onlarla giyiyorsun.
He?
Kırmızıyla pembeyle asker yeşil güzel olmuyor mesela.
Aa, o olmuyor işte. Onun için o, o tarzı alırsam dert olmuyor bana.
Lila ile olmuyor. Renksiz. Hep böyle taba ve asker olması gerekiyor.
Aynen. Bak şu üstümdeki mesela.
Annem direkt taba tonlar. Ayakkabıların biraz şey gelmedi mi kışlık?
Ne?
<laughs>
Onlar ince bir nubuk ama kalın değil.
Ha, ince mi?
Hı.
Pastel tonlarda çorap istiyormuş annem.
Bu ara favorim pastel.
Şu.
Mesela askeri yeşilden vazgeçtim.
Şunlar.
Pastel değil.
Pastel ne ama? Mesela pastel lila olabilir.
Evet, yani e, pastel her renk.
Pastel pembe. Yaz gelince. Burada pek şöyle var. Yok. Bilek mi istiyorsun?
Biraz bilek. Çok çok aşağıda değil.
on T L'ymiş.
Orta bilek.
Orta bilek.
Şunun biraz yükseği olsa iyi olur.
on T L. Şöyle bir ufaktan kombinimi göstermek istedim.
Ben çok beğendim.
Özellikle pantolonumu. Pantolonumu Erenköy pazarından almıştım. Hatırlarsınız, şalvar.
Bayıldım. Ben de isterim ondan.
Annem çok sevdi. Kalıbı çok tatlı.
Şalvar severim zaten.
Şunu çok yıllar yıllar önce anne hatırlıyor musun?
otuz yıllık o.
Bershka'dan.
<laughs> Evet.
Bershka'dan almıştım. Bershka ilk geldiği zaman.
otuz yaşında o kemer.
Bu da Adax.
Montuna bayıldım. Ne? Ne?
Adax.
Oo, çok güzel.
Ama şu an bulunmaz herhalde. Öyle birazcık süslendim bugün. Süslü püslü oldum.
Örgü mörgü atmışsın saçına.
Ee, saçımı düz yaptım falan.
Çok güzel. Doğum gününde iki gün önceydi.
Niye, ne bağlantı bilmiyorum. <laughs> Çok tatlısın.
Saçımı düz yaptım ama yakında böyle elektriklenir, bozulur biraz sonra. Maalesef. Şöyle kapalılar için.
Şunu ben çok beğendim.
Şu çok güzel detaylar.
Takım. Takım üç yüz bence çok iyi.
Takımı üç yüzmüş. Gayet uygun kapalı hanımlara.
Çok iyi. dört yüz elliymiş, üç yüze indirmiş niyeyse.
Ve gayet güzel, klas böyle renkleri falan.
Vallahi çok güzel.
Şu da güzel, şu bejli.
Şu.
O da yine aynı fiyatlardır.
Şu elbiseyi beğendim. Ben geçen sene yüz liraya öyle bir elbise almıştım. Bakayım kaç lira bu.
üç yüz altmış beşmiş. Kotonmuş. Böyle ikisi birlikte alt üst üç yüz elli çok uygun.
üç yüz elli.
Şu da böyle pırıltılı.
Şeyim var, onu da sat ya.
Yine trikolar.
Tam mevsimi.
Ay trikolar diyorum. Kotlar yetmiş T L. Renkler, griler falan gelmiş. Çantalarda kırk T L olmuş. Senin ihtiyacın var mıydı anne?
Hatırlar mısın şeye git sırt çantası almıştık dördüncü Levent'ten.
Dördüncü Levent'ten sırt çantası almış. Evet.
Kaç sene oldu? Dört. Dört sene.
O kadar olmuş mudur ya?
O kadar çok kullandım ki dağlara çıkıyoruz ya biz arkadaşlarla. Fermuarı falan bozuldu. Şimdi o evet, siyah kadife.
Kadifeydi değil mi?
Şimdi başka daha böyle kadife olmayan, kumaşı olmayan sırt, sırt çantası isterim.
Çantası mı? Benim bu da liseden kalma çantamı almış annem.
Ama bu da şey, bir yerleri dökülüyor. Artık bunu da kullanmamaya karar verdim. Yani bunu, evet.
Ha, bu kaç yıllık? yirmi yıllık. <laughs> Şunlar da kırk T L'ymiş. Size modelleri çekeyim. Biz konuşmaktan bugün birazcık modellere <laughs> odaklanamadık.
Biz birbirim, birbirimizi de özlüyoruz.
<laughs> Biz evet.
Çok sık görüşemiyoruz artık.
Bir de birlikte gezmeyi de seviyoruz. Alışveriş yapmayı.
Özledik onu da.
Ha. Bunları beğendi annem. Bunlar erkek için de olur değil mi?
Bunlar evet kadın ama bunlar e, yağmur geçirir de rüzgarlık diye giyilir.
Kadın için de olur. Evet. Beyaz da var.
Kaç lira?
yüz elliymiş.
yüz elliymiş.
Şöyle takımlar. Tek altta yirmi beş T L. Ne buldun anne?
Baksana. Bak bak bak.
Tişörtler mi? Kaç? kırk lira mı?
Şu şu. Tam pazar geziyor.
Bakın kim gelmiş. <laughs> Meşhur, meşhur çorapçı gelmiş.
Kim gel? Arkamdaki.
<laughs>
<laughs> Grand tuvaleti her zamanki gibi.
Mor mor giymiş.
Yeni sezonda neleriniz var efendim?
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız yine.
<laughs> Çok parlıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Zaten hanımefendi ben modacıyım.
Yani biliyorum
Modacıyım ben diyor.
Star Serhat.
biliyorum bu renk, bu rengi nasıl, nereden buldunuz? Çok isterim böyle bir renk.
<laughs> Saten bir de.
Paris'ten efendim.
Paris tamam bence.
Tek rakibim Lady Gaga.
<laughs>
Bu çorabı giy, kocan sana
<laughs>
Bu çorabı giy.
tekrar aşık olsun.
Heh. Aşk garanti.
Aşk garanti o, o takımı giydiğinde.
<laughs>
Ha bak şurada.
Çorabı giydiğinde. Ha işte. Hiç mutlu değilim yazıyor bir de.
Moda ikonu. Bak orada ne yazıyor? Hiç mutlu değilim.
Hiç mutlu değil.
Allah seni.
Ay bu ha.
Olmadı.
Aa!
Yok olmadı bu.
Olmadı.
Aa!
Motivasyonumuzu düşürdü ama.
Evet. Sen buradan bak işte. Ne kadardı?
Bir tanesi on lira efendim.
Tanesi miymiş?
Yani tane beş lira.
Tabii.
He, tane beş. İyiymiş anne.
Bizde ucuz.
İyi. Bak soft renkler istiyordu annem.
Evet. Şu renk spor ayakkabım da var. Bu mesela cepte.
Bunu al. Al işte birkaç tane.
Aynen.
Zaten pazara çok gelemiyorsun, al.
Moda ikonu, moda ikonu, moda ikonu, moda ikonu.
Ha mavi bir spor, beyaz spor ayakkabım mavi var.
Demin aldıklarında ne renk vardı?
Tamam.
Yeşil mi vardı?
Evet. Neyse.
Meşhurum zaten. E gelmiyorsun ama pazara.
Evet, yaklaşık yedi ay sekiz ay
Bak.
Bayağıdır.
Bak.
doğru.
Evet. Başka yerlerde miydin?
Aynen.
He. Soranlar oldu seni.
Evet, aylar sonra Kadıköy'deyiz.
<laughs>
O bir ünlü, o bir star, o bir şovmen, o bir ikon.
<laughs> Sahalara yine döndü.
Easy easy. Tamam tamam. Easy easy.
Döndü. <laughs> Easy easy, tamam tamam. <laughs>
Bizi izlemeye devam edin. Evet, İrem'in kanalına abone olun. Ben böyle olacağım.
Teşekkürler. Aa, ne tatlı.
kırk lira her şey.
Renkler. Abi kırk lira da bunlara pahalı artık yani.
Ya kırk lira çünkü çünkü biliyoruz ki bunlar daha ucuz olmalıydı ama yani mağazaya göre yine ucuz tabii, ne yapalım.
Her şey çok pahalı. Çok ucuzdu yani. yirmi liraydı falan. Tabii ki mağazalara göre gayet uygun.
Bu ne?
Bu ne? Oversize. Evet. Şöyle tişörtler gelmiş. Her yer tişört olmuş. Önceden hep sivitler vardı. Şimdi artık tişörtler geldi. Ayırın. <laughs> Şu güzelmiş bak, Sprite. Bir ara Coca-Cola çok vardı.
Aa ne tatlı arkası.
Şimdi de böyle Sprite. Bu da böyle eskitme gibi.
Çok güzel bunun kumaşı.
Tişörtlerin fiyatını söyledik mi bilmiyorum.
Hani
kırk lira. Yazdık, gayet güzel. Beğendin değil mi tişörtleri?
çok.
<laughs> Annem diyor şimdi bize yazacaklar. Onu da alsaydın, bunu da alsaydın diye.
Ama hangisini alalım olduk?
Biz böyle şey oluyor. Kafamız karışıyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Mesela şunu çok beğendim ben.
Kaçırdın.
Şu. Ama bende erkek var.
Şunu çok beğendi.
İşte oversize sette rahat rahat giyerim.
Tamam, güzel.
Ama şey erkek var.
Aması ne?
Kız olsaydı şurada.
Erkek var diyor burada, o yüzden. Nedeni buymuş.
Kız olsaydı.
Almama nedeni. <laughs> Neyse buradan çıkarız artık. Tight ihtiyacın var mı anne?
Hayır ya, çok tight edindim, yürüyüş yapalım.
Çok tight'ın mı var? Ben şunları seviyorum günlük. Çünkü bunlar sentetik değil. Evde rahatça giyiyorum. Sentetik olanlar sporda güzel oluyor değil mi?
Ha, tabii ki de.
Yani evde olmuyor.
Evde giyilir mi?
Evet, bir pazar videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Videonun diğer partlarını da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.